Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dün kokos yapmıştık. Kokostan, Hindistan cevizinden Bengal ispinozlarımız için yuva yapmıştık. Şu anda yuvanın içerisinde kaç tane kuşumuz var? 3 tane gözüküyor. Bakalım kaç tane var? 1. Evet, bir tane çıktı. 2, 3, 4 tane. 3 oldu. Dördüncü de orada. Evet, dördüncü çıkmıyor. Şöyle bakalım. Dördüncümüz de burada. Evet arkadaşlar, Hindistan cevizi yuvalığımıza bugünden Bengal ispinozlarımız sahiplenmiş. Yuva yapmışlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.